Arkadaşlar bugün de önceki videomuzda yatak odasını tanıtmıştık. Bugün de oturma odasını tanıtacağız. Haydi baba bize müzik açsana. Dinleyelim. Hadi müzik açmaya bekliyoruz.
Müzik mi açalım?
Evet.
Nasıl yani müzik?
Müzik aç işte.
Nereden açacağım be?
YouTube'dan.
YouTube mi?
Evet, YouTube.
YouTube ama nasıl, telefon şu an sizi çekmekte.
YouTube. Ee, haklısın.
Galiba biraz şaşırdın.
O zaman baba o zaman.
Hafsa sen de mi şaşırdın yoksa bu duruma?
Evet. <laughs> Koca gözlü.
Allah. Neyse biz tanıtıma geçelim istersen.
Hadi geçelim. Hadi. Hafsa ilk önce biraz zıplayalım mı? Hadi zıpla.
Oo, delirdi bunlar yahu.
Neyse hadi tanıtmaya geçelim. Çok zıpladık. Arkadaşlar ben önceki videoda önce şuraya şöyle yatak odasını tanıtmıştım. Şurayı düzenlemeyi unutmuştum.
Resmen orada bir karmaşa çıkmış.
Karmaşa olmuş. Aynen. Evet, oturma odamız. Arkadaşlar oturma odamız.
Koltuğun üstüne kim oturdu? Yamulmuş koltuk öyle be.
<laughs> Arkadaşlar şey, bu oturma odası biraz kısa olduğu için, anlatımı kısa olduğu için şöyle kuaför setini de anlatacağım size.
Oo, kuaför seti mi var?
Ee, yani bir videoda iki tane tanıtım yapacağız.
Peki.
Hadi başlayalım. İşte bu koltuğumuz.
Oo, yumuşak bir koltuğa benziyor.
Evet, yumuşacık.
Hmm. Bu koltukta Barbie'ler çok rahat edecek galiba.
Yumuşacık bir koltuk. Bu arada bakın kartondan yapılmış ama biz yapmadık. Annem, annemin yine bu. Şimdi Hafsa diğer koltuğu tanıtsın. Evet Hafsa bunu tanıt bakalım. O da yumuşak. Bakın yumuşacık.
Bir şey yapalım.
Burada da şey var ama biz yapmadık. Bu arada arkadaşlar bunlar aynı. İki tane koltuk var.
Hmm. Set gibiler yani.
Ha, setler zaten.
Hmm. Koltuk takımı mı diyoruz biz buna?
Aha evet. Bakın koltuk takımının sehpası.
Oo, sehpası bile var. Ne kadar narin.
Bak. Bakın. Bak. Bu bunda bir şey bir şey kopmuş ama biz de bunu küçük bir sehpa yaptık.
Hmm. Aa, o da zigon sehpa yani bir insanlar geldiği zaman bir şeyler mi ikram ediyorlar?
Hı hı. Hı hı. Evet. Bu da zigon sehpamız. Onu da koyalım. Arkadaşlar hem eğlenip video çekiyoruz hem de as aslında zigon sehpayı da öğreniyoruz.
Evet. Hem eğleniyoruz hem öğreniyoruz ha.
Şimdi aynen öyle.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar size kısa diye söylemiştim tanıtması.
Şu.
Bitti bile tanıtması. Şimdi Barbie'lere geçelim.
Oo, ne kadar hızlı be.
Değil mi Hafsa?
Yuki.
Ne oldu? Sen mi oraya geldin?
Aa, altı tane sonra üst katta uyurken baba bizi çeker, tamam mı?
Hafsa, Hafsa'ya bir şey oldu. Ne oldu Hafsa sana? Dın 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 dın.
Tamam hadi. Arkadaşlar baba birazcık yaklaştırır mısın kamerayı?
Dın dın. Hemen zoom yapıyoruz. Nereye?
Bakın şuraya.
Evet, görüyorsunuz.
Ama hep zoom kalsın baba. Tanıtana kadar zoom kalsın.
Uuu.
Arkadaşlar bakın bu tabure. Bu arada şu şurada şöyle şeyden çıktı.
Çok hızlı hareket edersen zoom seni takip edemiyor yani.
<laughs> O zaman zoom'u bırakalım. Bay bay zoom.
Zoom zoom tamam.
Tamam.
Normal geç.
Bakın işte bu koltuk.
Tamam.
Ay koltuk derken neyse. Anlaştım. Ay koltuk.
Sandalye diyebiliriz.
Sandalye evet.
Koltuk dediğin koltuk biraz daha büyük olur.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Vay. Resmen özel bir tasarıma benziyor.
Bakın Barbie yazıyor şuralarda. Barbie çıkar aklıma.
Barbie tasarımı.
Böyle.
Hmm.
Şimdi şöyle koyuyorum. Görün diye yaklaştırdım ha. Bakın şurada.
Ama bir dahaki videoda da olmazsa bebeklerini mi tanıtırsın hocam?
Bilmem. Bence bir dahaki videolarda şunları açıp tanıtırım.
No, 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 no.
Of, bayağı da işim varmış.
Aynen. Bakın. Şöyle, arkadaşlar bu çalışıyor mu sorunuza bir cevap yanıtımı vereyim.
Acaba bu çalışıyor mu bakalım? Oo, saç kurutma makinesi mi yoksa?
Hava veriyor.
Vay, bir bebek boyu kadar saç kurutma makinesi.
Al Aslı sen de yap. Ay, çok güzel. Arkadaşlar biz sıcak havalarda böyle yapıyoruz Aslan yaptığı gibi. Aa, çok eğlenceli.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi size biraz gösterelim bunun. Bakın biz şöyle yapıp böyle bebeklerimizin. Bakın biz hem şöyle de yapıyoruz. Ay arkadaşlar şuradan şöyle koyayım. Ya da hiç orayı açmayayım. Bakın şöyle yapıyoruz.
O minişlerin de mi var? Miniş de burada küvetin içine girmiş.
<laughs> Küvette yıkat, yıkattık da üşümesin diye çıkarmadık.
Hafsa ne yapıyorsun sen? Uzaktan izlemeyi mi tercih ettin?
Evet.
Allah Allah.
İşte arkadaşlar bu da böyle bir şey. Şey. Bir şey. Şimdi bir de bakın. Küçük el fenerimiz var.
O el feneriniz.
Barbie'ler. Bakın.
Ama fener dediğin beyaz olur ama onun rengi mavi mi?
Aa, yeşil.
Yeşil mi? Hayır, çıkan renginden bahsediyorum ya.
Ha, çıkan rengi evet mavi.
Bakalım.
Bakın arkadaşlar şöyle Barbie'lerin elini tutturuyoruz. Ay.
Biraz zoomlayalım ona doğru. Zoom.
Zoom.
Zombi zombi zombi.
Baba Zoom diyorsun ya, bizim derslerimizi yaptığımız program.
Zombi zombi zombi. Evet. Resmen zoom'a denk geldik yahu.
Aynen. <laughs>
Tamam.
Evet yaptın mı?
Evet, yaptım.
Tamam. Bak. Burada şimdi şuna geçelim bakalım. Ay dede. Ay dede. Bakın ay dede.
Kocaman bir aydaydı.
Arkadaşlar çok yoruldum. Çünkü ikide bir bir şey taşıyorum getiriyorum. Ta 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 tam çizme.
Çizme mi ayak mı? Sanki bebeğin ayağını koparmış gibisin.
Çizme.
Ha, çizmeymiş ya.
Bakın çizme.
Ben de bir ayak zannettim yahu.
Ay elime yapıştı.
Dedim acaba bebeğin ayağını mı kopardın?
<laughs> Hiç zarar verir miyim ben bebeğime? Ay elim var.
Hmm, soğuk havalarda giyiyor ha.
Evet.
Ama inci de çok, üstü çok ince. Üşümez mi öyle?
He, soğuk havalarda üstünü değiştiriyoruz. Şu anda yaz olduğu için.
Hmm, peki.
Bakın çizmeleri. Tam, ben daha tam tam giydirmedim. Siz şey yaparsınız diye. Hafsa hadi tanıtalım. Bakın. Galiba şuralarda ışık yanıyormuş. Bakın şuradan şöyle ışık yanıyormuş.
Hmm, düğmesi mi var?
Hı hı. Ama bilmem.
Pil takma yeri var mı acaba? Pilini takalım, olmazsa ışığı yansın.
Bakayım. Evet var arkadaşlar.
Aa, olamaz. Bunu bilmiyorduk.
Arkadaşlar o zaman biz bunu tamir edip tamir edeceğiz. Birazdan tamir ederiz. Siz de
Bir aç bakalım hangi kaç tane pille çalışıyormuş.
bir torna tornavida lazım değil mi?
İnce pil mi kalın pil mi?
Bakayım.
Bence tornavida lazım değil. Öbür tarafı var, evet.
Ha, açtım. Aa, pilleri varmış ama bitmiş.
Pilleri varmış ama çok eski piller olduğu için belki akmış bile olabilir.
Aynen öyle. Bak.
Ah, çıkmıyor. Yapışmış sanki piller oraya.
Heh.
Evet.
Bir tanesini çıkarmaya başardım.
Hmm, çok eski pillermiş.
Aynen. Heh, çıktı.
Evet.
Arkadaşlar pilli.
Ama pilimiz şu an ne olmadığı için kapatıyoruz orayı.
Hı hı, evet. Burayı kapatalım. Bir dahaki videomuzda belki pilimiz olur.
Tamam, ilk önce bu dişlerini takmadan orayı kapatırsak bozulabilir canımız.
Bozulabilir mi camışım?
Tamam.
Biz bu... Anne! Anne! Anne bunu YouTube'a göndereceğiz.
İsa'nın...
Bak burada pili var.
Hadi neyse o zaman kapatalım artık.
Hayır kapamayalım. Anne bak pili.
Arkadaşlarına el salla artık.
Bak buradan böyle çalışıyormuş. Biz bunu şey yapacağız. Pil takacağız pilimiz olunca. Baba dur şurayı tanıtmamı bitireyim.
İsa'nın oyun dünyasına video çekiyoruz da.
Tanıtmamı bitireyim arkadaşlar. Tarak çıktı.
Ben Ece abla.
Tarak. Şimdi tarıyoruz. İşte. Burada da şöyle bir tarak var. Ay. Baba az önce elindeki şey ne?
Yalnız çizmelerin makyaj masasında ne işi var, ben bunu anlayamadım ya.
Yer kalmayınca ben de onu sıkıştırdım.
Yani orası sanki ayakkabılık yani.
<laughs>
Ayakkabılık da olacak yer makyaj masasına koymuşsun ya. Değişik.
E yani. Baba az önce elindeki şey nerede?
Burada.
Heh, burada mı?
Bunu mu arıyorsun?
Arkadaşlar bakın. Burada böyle farlar var. Böyle farlarla şey, bakın arkadaşlar. Bu da şu yerinden çıkmadığı için bakın bundan böyle
Hmm. Pişt.
burası sürüyoruz.
Seni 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 seni.
<laughs>
Bebek misin sen be?
Burası sürüyoruz. Bakın.
Hafsa sen de ne gülüyorsun şaşkın çocuk.
Bakın bunun içinde böyle far var bakın.
Bakayım.
Zom.
Zoom yapalım ona hemen.
Cam a.
Geliyor, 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 geliyor. Kocaman bir zoom yaptık. Dur, hareketsiz tut, yakalayamıyorum be.
Tamam.
Allah. Evet arkadaşlar, bari size aynadan görüyorum.
Şimdi Hafsa'yı yakalıyoruz yakından. Zoom yapıyoruz Hafsa'ya. Hafsa bu can can.
Ee, tamam şimdi tamamımıza geri dönelim.
Tamam.
İşte bu kadar şu da. Bu kadar, bu da bu kadar.
O zaman artık videoya son veriyor muyuz?
Evet. Verelim.
Evet, nasıl son? Bye bye. Allah'a emanet.
Arkadaşlar diğer video Allah'a emanet olun. Diğer videomda söylemeyi unutmuşum. Ab- abone olmayı unutmayın. Kesinlikle de üstelik izlemeyi de unutmayın. Bye bye. Bye.